Hadi
1170 abi.
Ben oraya geçer miyim? Geçerim ya, bir dakika. Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Evet beyler, balık satılıyor.
Evet.
Beyler iki çupra bir tane mercan. Orası 1 kilo. Oraya 600 lira. İki çupra bir mercan. Bak, geldi 600. Doldur.
Evet, alayım abi.
Geç kaldı. Beyler bu karışıklar da 650 gram geliyor. Buraya da 120 lira mercan karagöz.
Al abi.
Geldi 120.
130.
30 geldi.
140.
40.
150.
50.
150 bende.
150 burada. 60 geldi.
170.
70 geldi. 200 geldi. Hayır yok.
200 liraya alayım. Nerede 200 lira?
Beyler bu iki sarkozda 900 gram.
Şöyle.
Bu iki sarkozda 900 gram. Buraya 400 lira.
Bak arkadaş burada bak.
400 geldi. Burada 400 beyler. Arkadaşlar 400 burada. 400 doldu.
Kime yazdın abi?
Parayı verene.
İki tane zaten. Devam et.
Beyler iki tanesi 800 gram. Buraya da 350.
350 alayım.
Geldi 350. Doldur onu da. Sargoz. E yani ama çupra bir kalite daha işte. 6 tanesi 1 kilo beyler bu sargozların. 6 tanesi 1 kilo. Buraya 300 lira.
Yaz.
Geldi 300. Doldur onu da.
Evet, alayım 300. Karşıda karşıda. Devam et.
Beyler bu sargozlar da 1 kilo 200 gram. Buraya da 250 lira. Geldi 250. Doldur onu da oraya.
Evet, 250 lira alayım.
Sargoz güzel ya.
İki tane.
Beyler iki tane sargoz 1 kilo 100 gram. Buraya 450. 1 kilo 100 gram beyler bu sargozlar.
İki tane.
O iki sargoza 400 lira. Dönüşte 500 satmazsam o zaman söyleyin. Evet bu ikisi de 950 gram. Buraya da 350. Bekleyin.
Üç tane.
Beyler bu üç tanesi de 1 kilo. Buraya da 350.
İki tane.
Evet iki sargoza yarım kilo. Buraya da 150. Doldur o iki taneyi. Al 150 lira Göksel.
Nerede abi 150? Yanımda.
Bayanda.
Gel. Gel üç tane.
Evet beyler 3 tane mercan 950 gram. Buraya 550 lira.
Burası. Gel buraya.
Evet 4 tane mercan 1 kilo. Buraya 500. Geldi 500. Doldur 500'ü.
Aldı Cihan abi. Cihan aldı. Bravo. Sessizce burada dedi.
Evet, 500 lira alayım.
Sessizce
4, 5 tane.
Beyler bu 5 tanesi de 950 gram geliyor. Buraya da 450 lira.
Olur bir çaldı bir mantar. Olmaz. Orada 950 600 300 lira hepsini alacaksın.
Doldur onu da 450'yi.
Öyle olur. Orada yenmez bunlar çünkü. Temizliktir denizde çok güzel oluyor burada temizliktir.
Balıkçı arkadaşlar.
Deniz suyuyla temiz.
Nereye?
Yardım ediverin bak. Ali abinin yanına gel Olcan.
Yok baba burada iyi.
Beyler içinde bir tane lidaki var, 6 tane mercan 1 kilo.
Sen al bunu kendin ye evde.
Beyler buraya da 450.
Burası da 950 gram 350 lira. 300 lira burası.
Gel çupralara.
Evet, yukarıda 4 tane çupra 1 kilo beyler. 4 çupra 1 kilo. Bu çupralara. Buraya 500 lira. Altındaki çupra. Orası da 500 1 kilo. 5 tanesi 1 kilo. Buraya 450. Geldi 450. Doldur onu.
Evet, 450 alayım abi.
Evet, bu beşli. Burası da 1 kilo beyler. Buraya da 450.
Ver onu da buraya.
Doldur onu da.
İbo abi bir dakika. Kaç para yazdın en son balığı?
450. 500 500.
Dayıma diyorum ben alın diyorum bak taze balık evde.
Hangini istiyorsun? Tamam mı Göksel?
Tamam, devam edebilirsin.
Evet beyler, 6 tanesi 1 kilo 100 gram. Buraya da 450.
Burası.
Evet, o altındaki orası 1 kilo. Oraya 400 lira. Altındaki doldur yukarıdakini. Al 450.
Kime yazdın abi?
Burada. Burada. 064'ün sahibi.
Evet, geldi.
Sana bir alalım abi.
Evet, 450 alayım.
Beyler 5 tanesi de 850 gram.
Burası.
Orayı söyledim Ali. 400 lira orası. 6 tane 400 lira var mı isteyen? 5 tane 350.
Burası. 5 tane mercan.
Beyler 5 tane mercan 1 kilo. Buraya 500 lira. Evet, altındaki mercanlar. Orası da 1 kilo, içinde bir tane barbun var fazlalık. Buraya da 400. Beyler buranın hepsine. Burası 900 gram geliyor. Buranın hepsine buraya 300 lira olduğu gibi. Evet, gelelim barbunlara. Orada 1 kilo barbun var beyler.
Burası.
Beyler bu barbunlara 600. Alalım abi onları. Beyler 600 geldi bu barbuna. 600. Doldu.
Kime yazdın abi?
Ben de abi gel. Parayı verene.
Devam et.
Beyler bu barbun da 1 kilo. Buraya da 500.
Yaz hocam.
500 geldi. Doldur onda.
Alayım 500'ü. Kim yazdırdı balığı? Alayım abi 500'ü.
Tamam mı?
Devam et abi, devam et.
Altındaki barbun da 550 gram. Buraya da 250. Geldi 250. 60. 60 geldi. 70. 80. 90. 300. Hayır gör. Evet, badem gibi salatalık. Ne bunun adı salatalık?
Kimin bu abicim?
Beyler bu kupeslerde 150.
Abi buyurun. Abi buyurun, balık geldi.
Altındaki kupes 150. İkisi 250. Var mı iste? Tek alana 150, çift alana 250. Beyler kupesler turnaçaya kadar. Evet, iki kolyoz. Bir mırmır, bir istavrit, bir turnaça. Burası da yarım kilo beyler. Buraya. Buraya da 150 lira. Geldi 150. Doldur onu da.
Alayım abi 150.
Boşta kim vardı? Olacak doldur onu.
Geliyor, geliyor, geliyor. Sübiye mi geliyor?
Evet, tek bir tane 200 gram sübye var beyler. Buraya 30 lira. Evet, mürekkep balığı beyler. Var mı isteyen? Tek bir tane dil balığı 200 gram. Buraya 150. Evet, altında 1,5 kilo karışık var. Oraya da 150.
Şöyle lokum balıkları var.
Altında 400 gram lokum balığı var. Oraya 50 lira.
Gel böyle.
1,5 kilo 150 karışık.
En alttaki.
Altındaki de 750 gram. Oraya da 70 lira.
Gel yine mercana.
Beyler 5 tane mercan 850 gram. Buraya 400.
4 tane çupra.
4 tane çupra 1 kilo. Buraya 500 lira.
Pangiri mercan karışık.
Evet, altında mercan var. Orası da 1 kilo. Buraya da 400 lira.
Bir sargoz bir lidaki. Orası da yarım kilo geliyor. Buraya da 200 lira.
Gel buraya.
Altında 1 kilo karışık melanur, fangiri, sargoz 1 kilo 100 gram. Buraya da 250.
Yaz böyle.
Geldi 250.
Kaç tane balık var say bakalım.
Doldur onu da. Karşıda.
250 yazdın değil mi abi?
Evet.
Evet alayım.
Beyler altında ev manda gözlere oraya da 60 lira. Geldi 60. Doldur onu da.
Nerede 60?
Burada.
Aşağıda.
Evet beyler, seyir faslı bitti. Gelelim
Evet 60 liraya alayım.
gerçek hayata. Beyler o sargozları almak isteyen var mı? 1 kilo 100 lira.
Alayım 60. Burası.
İki tane sargoz 1 kilo 100 gram. Altında iki tane 950 gram. Altında 1 kilo. Evet. Bu sıradan almak isteyen var mı? Bu sıradan almak isteyen var mı?
Ne kadar mercanlar hocam?
Ayın bugün kaçı ya? Bir abi.
Bunlar ne kadar? Sargozlar.
Hepsi mi baba?
Yok yok. Şu ikisi. Şu ikisi.
Yukarıdaki 400, 400, altındaki 350.
Ona 300 vereyim.
Hangisine?
İkisine.
Doldur abi.
3 lirayı da şunlara verelim.
Kaç para alıyoruz abi şimdi? Burada mı? Evet alayım istiyorum.
Doldur onları da öyle.
Bunu kime yazdın abi? O kaç para?
300 lira alın da sen. Doldur onu da.
300 mü en son balık?
Evet. Kim istedi mercanları? 3 tane mercan.
Ne kadar hocam?
550 lira dedik.
Yaz.
Doldur onları da.
Kime yazdın?
Burada. Evet beyler, temizlik faslı başladı. Var mı bunun taleplisi?
550 alayım. 550 alayım.
Yok mu bir delikanlı bunu alacak olan? 450 lira dedik bu balığa.
Yetmeyebilir bak bakalım.
Var mı 400 lirası olan buna?
50 varsa ver, yoksa 550 600 versen 50 ben sana vereceğim.
Yok mu? Bu mercanlara 300 lirası olan?
550 ya balık. Burası.
Baba kukuriş parasına mı vereyim yarım ekmek? Mercan yiyorum babacım ya. Mercan yiyorum.
Manisa'dan misafir geldi.
Baba bak şimdi mercan yiyorsun.
Ne kadar hocam mercan?
Kalite farkı var. 300 lira dedim bu balığa.
300 lira benden tamam. Ver ver.
Doldur 300 lira.
Ver ver.
Doldur 300 lira.
Alayım 300.
Gideyim.
Söyledin söyledin Salih abi kaçar o zaman ya sen.
Ver 400 lira da ona. Ver.
Ama burada var, bunları da dolaba mı atacaksın?
Alacağım 400 lira. Yok. Alacağım baba. Yok mu?
Ha burada var da.
450 lira dedim beyler. 400 lira bu balık. Var mı isteyen?
Hayır canım, evde götürürüz.
Yok mu?
Tamam öyle temizlemiyor.
Yaz onu da doldur.
Kendimize ye.
Temizliğe başladık.
Buzluğa koyacağım. Hemen yarın yapacaksa temizletiriz.
Evet. Kalite katmerli fiyat %50. Geldik çupralara beyler. Mangal yapmayacaksınız bugün. 4 tane çupra 1 kilo beyler. Beyler sessizlik oldu. Hep ben mi konuşacağım ya? Açık da siz konuşsanız. 500 500 dedik baba. 900 lira ikisi. İkisi 900. Tek aldımın 500. Al onları 2, 4, 6, 11 tane. Oraya da 750. Oraya da 700 lira.
Yaz onları 700 lira.
Doldur 700 lira. Beyler tek tek de satarım, gram da satarım, komple de veririm. Hiç fark etmez benim için. Söyleyin yeter. Evet başka sıradaki. Geldik mercanlara. Şuna bak be, kiremit gibi. Bul o kiremidi, bul bul.
Ne kadar hocam?
O güzel mercanlar 500 lira. Var mı 450'si olan?
400 var. Ha, bak bir sürü balık aldık.
Kafamı kırarsın.
400 lira.
Kafamı kırarsın.
Bir sürü balık.
450 yapıştır abime onu bak. 500 siliyorum bunu.
5.
450 yapıyorum.
Aa 500.
Doldur babacığım. Doldur, millet balık yesin ya. Evet sıradaki.
Burada abi.
Yok mu bunların ikisini iste?
450 alayım.
Beyler ne oldu ya? Bugün maaş günü değil mi? Emekli takım bu. Rakı da pahalı değil mi?
Emeklilik iyice galiba. Vallahi olmamak
Ya ikişer duble düşüyorum ama fiyatlardan bak, ikişer duble düşüyorum yani.
En pahalı rakı ya.
Yok mu mercanı alacak olan? Çuprayı.
Rakı 1 milyar.
Evet.
O çupralara 800 lira vereyim ikisine.
Kupes. Hangine?
İkisine.
İkisine.
900 dedin 800 vereyim onlara.
Ver 50 daha be. 1000 lira dedim bak, 150 lira kırıyorum.
Ya bırak.
Doldur biraz
Ver
Gel
abi ya.
50 lira para ver.
de geri git.
Doldur.
Evet, ver parayı ver.
Doldur baba.
Al al, iyi para, al iyi para.
Ne alacağız abi?
850 alacaksın abimden. Baba sen beni kırmadın, ben de seni kırmadığım için teşekkür ederim sana. Evet, sıradakiler gelsin.
İşte sırada bunlar var. Bunlar var. Mercan.
Arkadaşlar para veriyorsunuz ya, hep ben mi konuşacağım ya? Alan da sağ olsun, almayan da ya. Evet, kupeslerden bunlardan var mı isteyen? Kapatıyorum bu sırayı.
Mercan almazsın.
Ya dinlesene be sayın abim sen de yengeyi 2 dakika ya.
Yemek biz yiyelim ki gitmeyeceğim. Seyredeceğiz.
İkisine 500.
<laughs> Yapma gözünü seveyim ya.
O mercanların ikisine 500 lira verelim mi hocam? Şu iki mercana.
Hangine baba? Allah ne yaptın baba sen? Baba şimdi beni öldürdün bitirdin.
İkisi kaç para söyle adama ya.
Baba Allah'ın adamı ne yaptım sana? Dünyanın kıyağını yaptım ya.
Söyle.
Balıkçı sen gittikten sonra kafam ezildi kafam.
Bırak, biz 3 kişiyiz. Bir sürü şey aldık bak.
Söyle kaç para ikisi ya söylesen.
Abi ikisi kaç para yapıyor ya? Komple böyle komple veriyorum bak.
Bunları da veriyor.
Komple veriyorum abi.
Üçünü veriyor.
Kaç para üçü?
Üçü kaç para söyle.
Sen mercanları söyle, mercanları.
Hangisi? Sen iki mercanı mı?
Aha.
He.
500.
Ya 750 lira yapıyor. Versen 600 lira. Ne yapayım sana da Allah'ın adamı ya. Doldur ya, doldur hadi doldur.
Doldur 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 sorma doldur.
Doldur. Alttakileri kapmadık.
Kime yazdın abi 600?
Sayın abime yazdım. Şirket kuvvetli. Evet. Buraya parası olan var mı? Evde kedi besleyen yok mu? Anda gözleri ben de
Kediler bile artık balık beğenmiyor ya.
Hadi beyler temizlemeci gidiyoruz. Bak yarın bir kişiyi rahat doyurur. Buraya da 40 lira.
Ver bana.
Doldur onu da 40 liraya.
Bana abi 40 lira.
50 de dedim de utandım. 10 lira dedim hadi kıyak yapalım.
Ne olduğunu biliyorum ben balığın. Ne balığı abi? Yiyecek şey işte.
Manda göz mercan ya. Manda göz mercan sayın abi. Gidecek suyunu alacaksın bilmem ne. Evet, kupes alacak olanlar parmak kaldırsın. Kampanya başlıyor.
Tamam alacaksın bunu.
1, 2. İki tanesi 250.
Ne oldu ya?
Esinti başladı abi.
Beyler o kupese 100 lirası olan var mı?
Buraya.
Ne oldu ya?
Düştükçe sessizleşti.
Yaz İbrahim abi bana.
Doldur. İki tane Osman.
Yaz abi.
Yaz iki tane Osman'a.
Kediler yesin ya.
Yesin abi, doğru söylüyorsun ya. Mama parasına ya.
Vallahi billahi.
2 kilo kupes veriyorum, yarım kukuriç parasına, bağırsak parasına be. Evet, yukarıdaki kupes. Var mı isteyen? 150, 150, 150, 150. Dil balığı isteyen yok mudur orada?
Söyle.
Osman dil balığı var bir tane.
Kaç para veriyorsun? Söyle.
200 gram dil balığı.
Derya uzatıver onu be.
Kaç para? 150 lira o.
Abicim bir yerde içelim biz sizinle.
Balıkların karşısına geçmeyince balık satılmıyor ya.
150 lira daha birinci turdaydı o ya.
Birinci tur mu?
Birinci turda 150 lira zaten.
İkinci turda düşüyor mu?
Evet.
Yükselmesi lazım da.
Hepsi düşüyor ya.
Nasıl düştü? Düşmedi ki.
Çocuğun ayağı alışacaktı.
Nereye?
Buraya.
Ya ben orada aklı dengemi kaybettim de ondan oldu. Bir yüzlüğün var mı? Yok.
Bilmiyorum çocuk veriyor. Kaç veriyor? 60 veriyor.
Ne alıyorsun ya? Çay mı içiyorsun be sayın abim? Yapma gazoz mu iç?
Çay da içmiyor ya. Balık yiyecek işte.
100 lira Mehmet amca. Ver Mehmet amcaya 100 lira.
Kime yazsın abi?
Mehmet amcaya 100 lira. Ah be babacığım, 10 liranın 20 liranın ulan ne hallere düştük yüce, ya, yüce Rabbim gör bizi gör. Beyler o gruba olduğu gibi bir yüzlük, 1,5 kilo. Manda göz mercan. Doldur babaya.
Alsana Derya oradan 100 lira.
Lokumların taliplisi var mı beyler? 3 tane lokum, bir tane kırlangıç. Fıstıklı değil onlar bak. Beyler burası da. Buraya olduğu gibi. Kaç para diyeyim ya? Kırmayacağım seni, olduğu gibi 200 lira.
İyi benim.
Doldur.
Geliyorum geliyorum.
Doldur. Ne oldu yenge ya? Ya döveceksen burada döv yani, yanlış anlama da evde abime laf söyleme ya. Gördün mü?
Hiçbir şey değil ya. Tabii ya.
Ya 3 kilo balık dedim.
3 kilo balık var ya. 3 kilo balık atmış.
Evet beyler. Beyler buraya böyle olduğu gibi 300 lirası olan var mı? 300. Al. Sübye hariç.
Geldi geldi.
Yok mu? Nereden geldi?
Yok yok kandırmıyorum. Balığı verdim de.
Bir poşet daha versene.
Albay ne bakıyorsun gözümün içine?
Ya beni Değirmendere'ye kadar gönderecek.
Ver albaya da bunları. Doldur albaya.
Gönderecek, gönderecek.
Doldur albaya.
<laughs> İstemiyorum.
İki grup yap, iki grup.
Yapıyor.
İki grup yap, iki grup.
Kopesleri ayrı yap Ali. O öbürünü ayrı yap.
Hepsi kopya.
3 grup.
Lan iki grup yapacak işte Allah'ın adamı.
Hepsi kopya abi. Hepsi kopya. Kime yazdın kopyasını?
Hangini?
Şu öndekini en öndeki.
Öndeki arkadaşım zaten sapıttık.
Hayır hayır.
Zaten sapıttık.
Derman ya.
Karı köylüsün koçum gidecek, mecbur gideceğiz. Karıda. Evet beyler, sıra bu sıraya geldi.
Burada Şener abi.
Herkes bekliyor böyle bir şey yapacak mı diye ama. <laughs>
Yap diyor 100 lira.
Efendim?
Yap 300 diyor biri arkadan.
Ali doldursa onu da torbadan zarar edeceğiz. Albay torbadan zarar ettirdin bizi Allah'ım. Torbanın kilosu 150 lira, balın kilosu 20 lira.
Neyse getiririm ben sana torbaları, iade ederim.
Tamam albayım getir. Bak burada bir tane mürekkep balığı var. Neyse bunu da ben yiyeyim bari ya. Yok mu parası olan beyler buna? 20 lira bunu da vereceğim. Ha?
Buraya gitsen 100 lira harcarsın.
Ya sülünles parası ya.
Ver abi ya ver. Ver.
Yaz Oğulcan'a 20 lira. Abi benim işim balık satmak.
Sübüyor bu ya.
Gel 5 tane mercan.
Ben 10 kilo
Nereye yazdık Tübye'yi de?
Kafa kalmasın.
Evet beyler 5 tane mercan. 850 gram beyler. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Ne yapıyorsun ya size ya? Ne öyle bakıyorsunuz öyle ya?
Demedim bir şey daha.
Ne abi?
Bir şey demedim bana.
Deminleri duymadım sen fiyatı.
Yok kaçırdı. Abi o kadar bana bak.
500 lira.
Bunu alırken demiştim de ondan yani.
Ver 400 lira abla. 500 değil. Ver 400 lira. Doldur ablam onu da. Enişte ne yaptık?
Aldık demin de bakıyoruz sana böyle.
Hani? Pahalıya mı aldın şeyi?
850 gram.
Neyi baba?
Sözlüler cüzdanı.
Beyler o mercanlar 400 lira var mı isteyen?
300 yaz alayım.
300'ü ne yaptık sen de ya? Adam mamun almış. Patlağı 250 liradan bak şimdi mamun parasını nasıl çıkacağız diye.
Alayım işte.
Daha paragat temizlenecek.
Ama mamunun da 20 lirasını vereyim, 320.
Bühü.
Aha şey abi.
İyidirdin yemleri ne yapacağız? Olmaz ki baba.
Abi razı gelsin artık. Azıcık da ondan azıcık benden 320 yazıyor mu?
Ondan nasibini yesin.
350.
Ver elini.
350.
Bak 350 geldi oradan. 350 geldi oradan.
Hayrını gör, afiyet olsun.
Doldu.
Evet alayım 350'yi.
Alamadım balıkları ya.
Kime yazdın abi? Alayım abi.
Sen çok indirdin ya. Ne diyorsun?
4 tane çupra.
Seçkin.
Seçkin sen ne yaptın baba ya?
Abi gözlüklerin parasını çıkaracağım.
Ayakları mı? Yaz.
Gözlük aldım yeni, onu biraz düşünüyorum.
Allah. Ula ben görmüyorum bile.
Allah, herkes bir şeyin parasını çıkaracak ya.
Beyler bu iş.
O nasıl bir şey?
Abi 550 dedim 500 lira.
Bir şey bak altın sende ucuz ucuza.
550 dedim 500. Doldur onları da oraya. Al 500 lira karşıda.
Kaçırma.
Alıver abi, gidecek şimdi bak o da.
Onun yapacak yerim var.
450'ye anlaştık.
500 500 bu ne ya?
El sıkışalım.
Ya
El sıkışalım.
Ha.
Göksel'im alıver 500. 50 lira sildim.
Evet, alayım 500.
Doldur.
Onlar ne şu iki?
Sargoz biri çupra.
Biri isparoz, biri... Ne de onun balığın adı ya? Bu balığın adı ne? Ben de bilmiyorum ki.
Hadi söyle.
Evet beyler. Son duayı yapıyor. Son iki tane.
Başım ağrıdı.
Başka? Hadi alacağım Mehmet amca.
100 lira vereyim şuna.
Ya 100 liraya baba.
150, 150, 150, 150.
Çeyrek kukuruç vermiyorlar ya.
Hangisi o ya?
150 verdi abi. 60 lira 150 verdi.
150. Al bak 150 vermiş.
150.
Hepsini satacağım, hepsini.
Ben bir tek bakayım ya.
Abimden 150 lira geldi bu balığa. 150.
İkisine mi?
İkisine. Doldur abime.
Kime yazdın?
Abime yazdım.
Her balıkta geçen 20 lirayı indirmedik.
Arkadaşlar bu balığı satamazsam kariyerim yerle bir olur. Kariyerim biter. Balıkçılık kariyerim biter.
Kaç para abi? 200 lira olur mu?
Baba bu balığa 450 lira.
Bu çıkar mı gibi geliyor bana. 300 lira çalışır gibi
Baba bu mercanlara 450 lira.
Bir dakika. Ben el 350 verdim.
Ver gitsin manyak.
350 ver.
355 yerde abi. 355 yerde.
Yok, ilk benden geldi ya.
Bak oradan da geldi, oradan da geldi, oradan da geldi.
Varsa 350 üstü.
Delikanlı gibi 400 olan var mı? 460. Baba yapma be. Ya bırak cingen pazarını ya. Doldur abime 400 lira.
370.
Beyler 370 burada.
380 o zaman.
80 geldi.
400.
400 geldi.
Tamam, 400'ü 400'e vermişsin zaten.
Hayır gör.
Hadi bitti. Allah bereket versin.
Arkadaşlar kariyerimi sarsmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim.